Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu videomuzda bursluluk sınavında altıncı üniteden çıkmış soruların çözümünü birlikte yapacağız. Soru bir. Maddelerinden hangileri Boğazlar üzerindeki egemenliğin tamamen Türkiye'ye geçtiğinin kanıtıdır? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması, komisyonun görev ve yetkilerinin Türkiye'ye bırakılması. Bakın bütün yetki kime geçti? Türkiye'ye geçti. O yüzden bu doğrudur. Türkiye'nin Boğazlar'da istediği kadar asker bulundurması yine yetkinin Türkiye'ye geçtiğine kanıttır. Çünkü istediği kadar asker bulundurabiliyor. O yüzden bu da doğrudur. Türkiye savaşa girerse boğazları istediği gibi açıp kapatabilmesi. Bakın yine yetki Türkiye'de olduğu için bu da doğrudur. Bunu da alırız. Yani bir, iki, üç. Üçünü de alabiliriz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Yani üçünde de egemenlik Türkiye'ye geçmiştir. Soru iki. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün yön verdiği Türk dış politikasının temel ilkelerinden biri olamaz? Türk dış politikası Lozan Barış Antlaşması'nı temel alarak Mustafa Kemal'in aşağıda çerçevesini çizdiği şekilde oluşturulmuştur. Milli sınırlarımız içinde her şeyden önce kendi kuvvetimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin gerçek mutluluğu ve kalkınmasına çalışmak, rastgele bilinmeyen emeller peşinde milleti uğraştırmamak, zarara uğratmamak, medeni dünyadan medeni ve insanca muameleyi ve karşılıklı dostluğu beklemektedir. Kendi öz kuvvetimize dayanmaktan kastettiği şey milli güce dayanmaktır. O yüzden bunu eledik. Yine rastgele bilinmeyen emeller, yani hayal peşinden koşmayalım, gerçekçi olalım dediği için gerçekçiliği dedik. Yukarıda yine aynı şekilde medeni dünyadan medeni ve insanca muameleyi karşılıklı dostluğu beklemek dediği için burada barışçı olduğunu görüyoruz. O yüzden barışçılığı deriz. Fakat mandacılıkla ilgili bir şey yok. Mandacılık neydi? Başka ülkenin güdümü altına girmek, himayesi altına girmektir. O yüzden burada böyle bir şeyden bahsetmemiş ve biz böyle bir şeye ulaşamayız. O yüzden doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözleri doğrultusunda Türkiye'nin takip ettiği dış politika yönetimidir? Yurtta barış, dünyada barış. Yani barışı ön plana çıkartmış. Buna göre bakalım. Diğer devletlerin iç işlerine karışmak. Hayır, diğer devletlerin iç işlerine karışmak barışçı bir durum olmaz. Yayılmacı politika izlemek yine bu savaşa kanıttır, barışa değil. O yüzden bunu deliriz. Sorunları diplomasi yoluyla çözmek. Evet, bakın bu vardır. Diplomasi yoluyla, yani barışçı yollarla çözmek. Savaşmak yerine konuşarak çözelim demiş. O yüzden bunu kanıt olarak gösterebiliriz. Doğru şıkkımız ortaya çıktı. Yine diğer şıkkımıza bakalım. Büyük devletlerin yönlendirmesiyle hareket etmek. Burada barışla alakalı bir durum yok. O yüzden bunu direkt veririz. Burada barışla alakalı olan tek şey C şıkkıdır. Soru dört. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdakilerden hangisini destekler niteliktedir? Ne kadar zengin ve müreffeh olursa olsun istiklalden mahrum bir millet medeni insanlık karşısında uşak olmak mevkisinden yüksek bir muameleye layık olmaz. Bakın istiklal demiş.
İstiklal nedir? Bağımsızlıktır. Eğer sen bağımsız değilsen diğer devletlerin, milletlerin uşağı olursun demiş. Kısaca anlattığı şey budur. O zaman ona göre bakalım. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bağımsızlık değil, bu yönetimle egemenliğin haklı olmasıyla alakalı bir şeydir. O yüzden bunu eleriz. Yurtta sulh, cihanda sulh. Burada barışı ön plana çıkartmış. Bunu da ele. Ne mutlu Türk'üm diyene burada milliyetçilik ilkesine dair bir şey var. Fakat bağımsızlığa dair bir şey yok. O yüzden bunu da eleriz. Ya istiklal ya ölüm. Yani ya özgürlük ya ölüm demiş. Burada vurgu yaptığı şey tamamen bağımsızlıktır. E yukarıda da istiklalden söz etmiş. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru beş. Atatürk'ün bu sözü Türk dış politikasının hangi temel ilkesiyle ilişkilendirilebilir? Şüphesiz hukukumuza, şeref ve değerimize saygı gösterildikçe karşılıklı saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Karşılıklı saygıdan bahsetmiş. Karşılıklı saygıya biz ne diyoruz? Mütekabiliyet diyoruz. Yani karşılıklılık. İkimiz karşılıklı hareket edeceğiz. Sen bana saygı, ben sana saygı. Burada bahsettiği şey budur. O yüzden cevabımız D şıkkı mütekabiliyet, yani karşılıklılık olacaktır. Soru altı. Atatürk'ün Hatay sorunu ile ilgili ben toprak büyütme meraklısı değilim. Anlaşmaya dayanan hakkımızın isteyicisiyim. Onu almasam edemem. Meclis kürsüsünden söz verdim. Hatay'ı alacağım. Sözleri Atatürk'ün aşağıdaki özelliklerinden hangileriyle ilişkilidir? Bir kere Hatay'ı açık açık alacağını söylemiş. Ben Hatay'ı alacağım demiş. O zaman bu onun neyle alakalıdır? Açık sözlülüğüyle alakalıdır. Yine ben söz verdim ve ne olursa olsun Hatay'ı alacağım demiş. Burada da neyi görüyoruz? Onun kararlı davrandığını görüyoruz. O yüzden kararlı da alacağız. Yani cevabımız C şıkkı kararlılık ve açık sözlülük olacaktır. Soru yedi. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İtalya'nın bin dokuz yüz otuz beşte Habeşistan'a saldırması Orta Doğu'da güvenliği tehlikeye düşürmüştür. Buna karşı Türkiye, İran, Irak ve Afganistan bir araya gelerek Sadabat Paktı'nı oluşturmuştur. Bu pakta üye devletler birbirlerinin sınırlarına saygı göstermeyi ve iç işlerine müdahale etmemeyi taahhüt etmişlerdir. Bakalım hemen. Türkiye bölge barışına katkıda bulunmuştur. Evet, bakın Sadabat Paktı neyle alakalıdır? Doğu bölgesiyle alakalıdır. O zaman bölge barışına katkıda bulunmuştur. İtalya'nın yayılmacı politikası bölge ülkelerini tedbir almaya yöneltmiştir. Evet, bakın İtalya saldırdığı için bu pakt bir araya gelmiş. O zaman bu da doğrudur. Türkiye bölgesindeki ülkelerle işbirliği geliştirmeye çalışmıştır. Evet, sonuçta bakın bu devletlerle bir anlaşma yapmış ve demiş ki birbirimizin sınırlarına saygı göstereceğiz ve iç işlerine müdahale etmeyeceğiz. O zaman bu da vardır. Türkiye'nin egemenlik hakları ihlal edilmiştir. Hayır. Burada bizim egemenlik hakkımızı ihlal eden hiçbir şey yok.
Burada bir anlaşma var sadece. Bu anlaşmada Türkiye yönetmeyecek, Türkiye hiçbir hakka sahip olmayacak veya Türkiye'nin e, sorunlarında biz söz sahibi olacağız diye bir durum yok. Burada karşılıklı saygı var. O zaman böyle bir durumdan bahsedemeyiz. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru sekiz. Bu metne aşağıdaki başlıklardan hangisi getirilmelidir? Atatürk'ün ısrarla üzerine durduğu Hatay konusu bin dokuz yüz otuz yedide Milletler Cemiyeti'ne taşındı. Hatay'da seçimler yapıldı ve Hatay Meclisi iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde ilk toplantısını yaparak Bağımsız Hatay Devleti'ni kurdu. Hatay Meclisi on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye'ye bağlanma kararı aldı. T B M M yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda düzenlediği bir yasa ile Hatay'ın Türkiye'nin bir ili olduğunu kabul etti. Hatay'ın bağımsızlığını kazanma sebepleri, burada sebepleri vermemiş, daha çok nasıl katıldığını vermiş. O yüzden bunu eleriz. Hatay'ın Türkiye'ye katılmasının sonuçları, sonuçlarına dair bir bilgi var mı? Yok. O yüzden bunu da eleriz. Hatay Meclisi'nin milli mücadeleye katkısı, hayır. Hatay Meclisi'nin milli mücadeleye nasıl katkı verdiğinden bahsetmemiş. Hatay'ın Türkiye katılma sürecinden bahsetmiş. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Yani baştan sona kadar Hatay Türkiye'ye nasıl katıldı? Bunu anlatmış. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Buna göre Türkiye'nin Milletler Cemiyeti üyeliğine davet edilmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Türkiye bin dokuz yüz yirmi dokuzda savaşın ulusal politika aracı olarak kullanılmasını yasaklayan Briand-Kellogg Paktı'na bin dokuz yüz otuz iki yılında Cenevre'de düzenlenen Silahsızlanma Konferansı'na katılmıştır. Türkiye'nin bu yaklaşımını önemseyen Milletler Cemiyeti, Türkiye'yi Milletler Cemiyeti üyeliğine davet etmiştir. Ne yapmış Türkiye? Uluslararası alanda birçok kuruluşa üye olmuş. Barışı destekleyen kurumlara. Bu yüzden davet edilmiş. Yani Türkiye uluslararası alanda barışı desteklediği için Milletler Cemiyeti bundan etkilenmiş. Evet, Türkiye barışı destekliyor. O yüzden biz Türkiye'yi Milletler Cemiyeti'ne davet ediyoruz demişlerdir. Bu yüzden burada etkili olan şey Türkiye'nin barışçı politikasıdır. Bu yüzden doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Evet sosyal depomcular, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anlamadığımız sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka sorularda, başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.